Suriye'ye düşünülen askeri müdahaleye tepki gösteren Antikapitalist Müslümanlar üyesi on beş kişilik bir grup Galatasaray Meydanı'nda süresiz oturma eylemi başlattı. Antikapitalist Müslümanlar adına konuşan Abdurrahim Özer, eylemlerini savaş istemediklerinden dolayı gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Dün gece on bir buçukta başlayan bu savaşa hayır nöbeti oturma eylemi e, Suriye'ye kırk sekiz saat verip tehdit eden, bugün gözüne Suriye'yi kestirmiş olan emperyal güçlere karşı bizim burada barış isteğimizdir. Savaşa hayır haykırışımızdır aslında.
Özer, Suriye'deki iç savaşın oradaki halkın kendi meselesi olduğunu da belirtti.
Suriye'deki mesele oradaki halkların meselesidir ve onlar o barışı tesis edecektir kendi aralarında. Asla ve asla dışarıdan bir müdahaleyle bunun olacağına inanmıyoruz. O yüzden de sonuna kadar karşıyız bunun.
Abdurrahim Özer ayrıca Türkiye'nin olası bir müdahalede bunun içine dahil olacağını açıklamasına da karşı olduklarını söyledi.
Türkiye'nin de olası bir müdahalede, olası bir saldırıda bunun içine dahil olacağını açıklaması kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. Ee, ülkemizin bizi oradaki halkların kanını eline bulaştırmasını istemiyoruz. O yüzden bu konuda bir adım atılıncaya kadar, ciddi manada bir gelişme olana kadar barış, barışa yönelik e, süresiz biçimde bu eylem devam edecek.
Grubun eylemi devam ediyor.